Kur'an'ın Allah-kul tasavvuru efendi-köle anlayışına mı dayanmaktadır?
E, bu soruya kulluğun mahiyetini tartışarak e, cevap verebiliriz. Kulluk dediğimizde konuyu sadece Allah'la insan arasındaki ilişki olarak ele almamak gerekir. Bu ilişkinin en önemli boyutunu Allah'la insan arasındaki ilişki oluşturur. Ancak e, bu ilişki sadece insanla Allah arasındaki ilişki olarak tanımlanmaz Kur'an-ı Kerim'de. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman e, Rab-kul ilişkisi Allah'la alem arasındaki ilişki üzerinden temellendirilir. Peki alem diye kastettiğimiz şey nedir? Belki bunun üzerinde durmak gerekir. Alem Allah'ın yarattığı, Allah dışında var olan her şeyi içeren bir kavram olarak ifade edilir. Dolayısıyla Allah'la alem arasındaki ilişki yaratan yaratılan ilişkisidir. Allah yaratan, alem ise yaratılandır. Peki alem çok geniş bir kavram. Alemin içeriğinden bahsetmek gerekir bu durumda. Alemin çok geniş bir kavram olması, bu kavram içerisindeki farklı varlık alanlarının bulunması, bu farklı varlık alanlarının farklı varlık kodlarına sahip olmasını gerektirir. Farklı varlık kodlarına sahip olmak da farklı imtihan alanlarını ya da kulluğun gerçekleşme alanlarını belirler. Dolayısıyla varlığa baktığımız zaman, yani alem diye tanımladığımız varlık, e, iradeli ve iradesiz varlık olmak üzere ya da canlı cansız varlık olmak üzere ayrılır. Bunu aslında daha teknik olarak ifade etmek gerekirse insan ve insan dışındaki varlığın kulluğunu nasıl gerçekleştirdiği. Çünkü Meryem suresinin doksan üçüncü ayetinde yerde ve gökte var olan her şey Allah'ı Rab olarak tanımaktadır. Yani yerde ve gökte olan her şeyin Allah dışında kabul edebileceği, Rab kabul edebileceği hiçbir şeyin olmadığı ifade edilir ayette. Dolayısıyla aslında burada kulluğun içeriği çok geniş bir bağlamda, yani var olan her şeyi, Allah dışında var olan her şeyi içerecek şekilde konumlandırılır. O zaman bizim bu varlık kodlarına bağlı olarak kulluk hakkında bahsederken ikili bir tasnife gitmemiz gerekir. Bu tasniflerden ilki ontik kulluk, yani ontolojik kulluk, ikincisi ise iradi kulluktur. E, ontolojik kulluk diye tanımladığımız şey insan dışındaki varlıkların Allah'ı Allah'a kulluk etmeleridir. Peki e, iradeli, akıllı olmayan varlıkların Allah'a kulluğundan bahsedebilir miyiz sorusu belki burada en önemli sorudur. E, burada e, ontolojik kulluk diye kastettiğimiz şey şudur. E, başta da söylemiştik, Allah'la alem arasındaki ilişki yaratan yaratılan ilişkisiydi. Dolayısıyla buradaki ilişkinin belirleyici unsuru yaratma ilişkisidir. Allah insan dışındaki varlıkları yaratır ve varlıklarını devam ettirmelerini sağlar. Yani bu varlıkların, insan dışındaki varlıkların Allah'la ilişkisi bir bağımlılık ilişkisidir. Kendilerine konulan varlık kodlarını yerine getirmek gibi bir yükümlülükleri aslında kulluklarını yerine getirmeleri anlamına gelir. Kur'an-ı Kerim'de bu tesbih ile ifade edilir. İsra suresinin kırk dördüncü ayetinde Yerde ve gökte var olan her şeyin Allah'ı tesbih ettiği, ona yöneldiği, varlık kodlarına uygun bir şekilde kendi varlıklarını yerine getirerek Allah'ı tesbih ettikleri ifade edilir. Bu aslında insan dışındaki varlıkların Allah'a nasıl bir kulluk gerçekleştirdiklerini gösterir. Burada özellikle bağımlılık ifadesini kullandım. Bağımlılık ifadesiyle kastımız şu: bu varlıkların varlık kodlarına alternatif bir şekilde hareket etmeleri mümkün değil. Aslında altı çizilmesi gereken kelime burada varlık kodları. İradesiz olmaları sebebiyle Allah tarafından kendilerine takdir edilen o varlık tarzlarını gerçekleştiriyor, o varlığa uygun bir şekilde hareket ediyor olmaları aslında onların kendileri için biçilmiş olan süreci, belirlenmiş olan süreci yerine getirmelerini ifade ediyor. Baş, kulluk dışında başka bir şansların olmadığını gösteriyor. Buradan ikinci boyuta geçmek lazım. E, kulluğu tanımlarken ikinci olarak da dedik ki iradi kulluk. İradi kullukta belirleyici olan şey e, bağımlılık ilişkisi değil, bağlılık ilişkisidir. Çünkü ontolojik kullukta bağımlılık ilişkisi vardı. Ancak e, iradi kullukta bağlılık ilişkisi var. Bağlılığı kasıtlı söylüyorum, altını çizerek de ifade etmek isterim. E, sebebi şu, çünkü bağlılıkta bilerek, isteyerek, irade ederek, e, şuurunda olarak bir tercihte bulunuyorsunuz. Yani kulluğun en önemli belirleyicisi bir şeylerin şuurunda olarak bilinçli bir tercihte bulunmaktır. Ee, onun için insanı insan yapan bütün yetilerin aslında aktive edilerek e, sürece dahil edilmesi ve varlığını anlamlandırma sürecinin en önemli unsuru olarak karşımıza çıkıyor kulluk. İradi kullukta belirleyici kavram bağlılık ilişkisidir. Bağlılık ilişkisi olarak ifade ettiğimiz ilişkide en önemli şey bir şeylerin bilincinde olmak, bu bir tercihte bulunmak ve tercih beraberinde başka şeyleri reddetmek, inkar etmeyi de beraberinde getirir. Yani bir tercihte bulunuyorsunuz ve başka tercihleri ya da başka ihtimalleri yok sayıyorsunuz. Onları görmezden geliyorsunuz ya da değilliyorsunuz mantıksal olarak. Diyorsunuz ki çünkü şu, çünkü değil. Bu değilleme aslında e, bu ilişkinin bağlılık üzerinden sürdüğünü, alternatiflerin de var olduğunu ancak bu alternatifleri belli gerekçelerle reddettiğinizi ortaya koyuyor. Şimdi burada aslında Kur'an-ı Kerim'de Rab-kul ilişkisi olarak ifade edilen e, bu ilişkinin aslında geçmişine bakmakta da fayda var. Şimdi Kur'an-ı Kerim'den önceki kutsal kitaplarda Allah'la insan arasındaki ilişki e, daha çok baba oğul ilişkisi olarak ifade edilmiş. Bu baba oğul ilişkisi aslında ontik bir ilişkiyi değil, sadece metaforik bir ilişkiyi ifade eder. E, Peki metaforik olarak ifade ediyor olması neyi ifade eder bizim için? Ne anlamalıyız bundan?
Metaforik olması şu, Allah'ın mutlak otorite olması, insanı yaratıyor olması, ona şefkat ve merhametle muamele ediyor olması, mutlak gücün sembolü olması dolayısıyla toplumsal zihniyette, toplumsal zihinsel arka planda insanlar Allah'ı baba figürüyle özdeşleştiriyorlar. Peki insan niye oğul olarak ifade ediliyor? Allah'ın gücünü, kudretini, otoritesini, merhametini kabul etmesi, ona itaat etmesi, ona kul olmayı, onu tanımayı, onu bilmeyi tercih etmesi sebebiyle ve her an Allah'ın merhametini üzerinde, kudretini üzerinde hissetmesi sebebiyle oğul figürüyle ifade edilmiş. Ancak süreç içerisinde görüyoruz ki bu metaforik anlam e, bağlamından koparılarak ontik bir ilişki tarzında e, yorumlanmış. Yahudilikte ve Hristiyanlıkta bu tarz bir yorumlamanın olduğunu görüyoruz. E, Hatta Kur'an-ı Kerim e, Tevbe suresinin otuzuncu ayetinde ve Maide suresinin yüz on altıncı ayetine baktığımız zaman farklı vesilelerle başka ayetlerde de bunu görüyoruz. Ee, Üzeyir Allah'ın oğludur diyenleri ya da İsa'nın Allah'ın oğlu olduğunu e, ifade edenleri tamamen eleştirir ve bu ilişki yerine, yani metaforik olan baba oğul ilişkisinin yerine Rab kul ilişkisini istihdam eder, kullanır. E, bu ilişkinin doğru bir ilişki tarzı olduğunu ifade eder. Allah'la kul arasındaki ilişki doğrudan e, Allah'ın insana verdiği yetiler üzerinden temellenir ve bu yetileri gerçekleştirmesini bekler. E, bu bağlamda kullukla ilgili olarak baktığımızda Kur'an-ı Kerim'de abd ifadesi geçer. Abd ifadesiyle ilgili bir değerlendirme yaptığımızda, yani Kur'an-ı Kerim'de e, sıklıkla geçen ifadelerden birisidir. Türevleriyle birlikte iki yüz yetmiş beş ayette geçer. E, bu kullanımlar aslında kulluğun içeriğine ilişkin, niteliğine ilişkin bize çok ciddi anlamda bilgi verir. Burada Izutsu'yu anmak isterim. Zira Izutsu e, kelimelerin semantik tahlilleri üzerinden e, ciddi analizler yapan önemli alimlerden birisi. Izutsu semantik tahlile baktığı, tahlil yaparken kullandığı bir ifade var. Diyor ki kelimelerin bir esas anlamı vardır, bir de izafi anlamı vardır. Bu açıdan baktığımızda, yani kulluk kelimesine, abd kelimesine ya da abede köküne baktığımız zaman gördüğümüz şey aslında kulluğun içeriğini tamamen netleştiriyor. E, abd kelimesi e, izafi olarak hangi anlamı kazanır, esas olarak hangi anlamda kullanılmış diye düşündüğümüzde gördüğümüz en önemli şey şu. Öncelikle belki iz, e, esas ve izafi anlam nedir? Bunları açıklamak gerekir. Esas anlam dediğimiz şey kelimenin, her bir kelimenin tek başına kullanıldığında sahip olduğu anlam. Mesela kitap diyorum, kitap iki kapak arasında belli sayfaları içeren e, derli toplu bilgiler bütünü olarak tanımlanabilir.
E, ama bunun yerine ehli kitap dediğimde mesela bir bağlam içerisinde geçtiğinde ya da ilişkiler ağı içerisinde kelimeyi kullandığımızda anlamın tamamen değiştiğini görüyoruz. E, dolayısıyla bu e, ilişkiler içerisinde kelimenin kazandığı anlama izafi anlam diyor Izutsu. Ve diyor ki bir anlamın ya da bir kelimenin anlamını tam olarak tespit etme noktasında izafi anlamın çok belirleyici olduğunu söylüyor. Aynı şeyi abd kelimesine yaptığımız zaman e, şunu görüyoruz. E, cahiliye döneminde kullanılan abd kelimesine yüklenen anlamların Kur'an-ı Kerim yoluyla izafi anlam çerçevesinde belli anlam daralmalarına ve anlam genişlemelerine uğradığını görüyoruz. Anlam daralmasının, öncelikle anlam daralmasına hangi bağlamda uğradığını, ardından da anlam genişlemesinden bahsetmek isterim. Ee, anlam daralmasına uğradığı en önemli bağlam abede kökünün e, kölelik anlamından çıkarılması. İradeli, bilinçli, şuurlu tercihte bulunabilen her bir bireyi ifade edecek şekilde bir anlam yüklendiğini görüyoruz Kur'an-ı Kerim'de abd köküne. Ha, peki şunu sorabiliriz. Kur'an-ı Kerim'de peki kölelikle ilgili abd kelimesi kullanılmıyor mu? Belki en temel sorulardan birisi bu olabilir. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin yüz yetmiş sekizinci ayeti ile iki yüz yirmi birinci ayetinde, e, Nur suresinin otuz ikinci ayetinde abd kelimesinin e, kölelik anlamında kullanıldığını görüyoruz. Yine Nahl suresinin yetmiş beşinci ayeti de bu bağlamda delil gösterilen ayetlerden birisi. Peki bu e, abd kelimesinin bu şekilde kullanılması köleliğin e, devamını sağlamak ya da kabul edilen bir unsur olarak e, ifade edilmesi anlamında mı, yoksa sosyal gerçekliği tespit eden, tanımlayan bir anlamda mı kullanıldığını gösterir? Ben ikinci kanaatteyim. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de az önce ifade ettiğim ayetlerin her birisi o dönemde o toplumdaki sosyal gerçekliği ifade eden, tanımlayan, belirleyen bir anlamda kullanılmış. Yoksa onaylayan ve bunun devamını isteyen bir bakış açısıyla kullanılmış kelimeler değil. Özellikle burada Nahl suresinin yetmiş beşinci ayetine değinmek isterim. E, zira e, Nahl suresinin yetmiş beşinci ayetinde özellikle e, köle ifa-, köle ile e, hür insan karşılaştırılması yapılıyor. Ve bu ikisinin kesinlikle birbiriyle kıyaslanamayacak kadar birbirinden ayrı şeyler olduğu vurgulanıyor. Burada özellikle e, ayetle ilgili olarak ifade edilmesi gereken en önemli şey E, Daraballahu meselen abden memluken ifadesi, memluken ifadesi geçiyor. Buradaki abden memluken ifadesi çok hayati benim için. Neden? Orada abd kelimesi köle için değil, hür her bir insan için kullanılıyor. Ardından gelen memluken ifadesi aslında onun alınıp satılabilir bir varlığa dönüştürüldüğünü e, ifade eden bir nitelik. Ancak bu ayet genellikle köle olarak tanı- çevriliyor.
Ayetin devamında kıyaslama yaparken diyor ki işte alıp satılan bir köle ile kendisine verilen nimetleri başkalarıyla paylaşan, gizli ve açık şekilde paylaşan insanın bir olması mümkün değildir. Dolayısıyla aslında bize bir yol gösteriyor Kur'an-ı Kerim. Anlam daralmasıyla diyor ki yani abd kelimesi daha önce e, köle için kullanılıyor olabilir. Ancak kelimelerin anlamlarının değiştirilerek, dönüştürülerek aslında zihinsel bir dönüşüm yaratılmak isteniyor. Abd kelimesi artık bilinçli, iradeli, ne yaptığını bilen ve kendi hayatına sahip çıkan özneleri ifade eden bir anlam içeriğine dönüşmeye başlıyor. Burada dikkat çekilmesi gereken önemli şeylerden birisi de Beled suresinin on birinci, on ikinci ve on üçüncü ayetleri. Çünkü orada yapılması zor, sarp yokuş olarak tanımlanan şey aslında kölelerin özgürleştirilmesi. Çünkü bize bir hedef olarak o toplumsal gerçeklik içerisinde bu unsurun var olduğunu, ancak bunun insanların özgürlüğüne kavuşturularak kendi hayatlarını e, idame ettirebilen, kendi hayatlarında kendi tercihleriyle var olabilen, Allah'la da bu bağlamda ilişki kurabilen kişilere dönüştürülmesinin bir zorunluluk olduğunu hedef olarak belirliyor. Dolayısıyla e, abd kelimesinin e, anlam daralmasına uğradığı en önemli unsur artık kölelikten çıkarılarak onurlu, iradeli, ne yaptığını bilen ve Allah'la özgür iradesi çerçevesinde ilişki kuran bir varlığa dönüşmesi. İkinci olarak baktığımızda anlam daralmasının yaşandığı bir diğer boyut ise e, kulluğun nesnesiyle ilgili kısım. Yani kulluğu kime karşı yapacağız? Kulluğumuzun muhatabı kim olacak? Çünkü e, cahiliye döneminde özellikle kulluğun nesnesinin farklılaştığını görüyoruz. İşte meleklere, putlara, şeytana ya da farklı varlıklara yönelik olarak insanların kullukta bulunduğu ifade ediliyor ve bu kulluk türlerinin e, e, doğru bir e, nesneye yönelmediği ifade ediliyor. Bunun alternatifi olarak e, mutlak hakikati içeren tek otoritenin Allah olduğu ve dolayısıyla bu ilişkinin tek öz nesnesinin Allah olması gerektiği noktasında bir belirlenimde bulunuyor. Bu da aslında kulluğun nesnesine yönelik olarak e, ciddi bir sınırlamayı ifade ediyor. Bu sınırlama bir taraftan da insanı özgürleştiren bir şeye dönüşüyor. Çünkü siz kulluğunuzu hak eden e, ve e, o kulluğun gereklerine dair olarak sizinle iliş, ahlaki bir ilişki kuran bir Allah'tan bahsediyor. Ve Allah burada kendinin kendine yöneltilecek kulluğun nesnesi oluşunu da gerekçelendiriyor. Diyor ki yani siz işte meleklere tapıyorsunuz ya da işte putlara tapıyorsunuz ya da alternatif başka şeylere. Bunlar gerçekten Rab olmayı hak eden varlıklar mı? Dolayısıyla Allah burada bir gerekçelendirmede bulunuyor. İnsanları ikna etmek gibi bir hedefi var. Gerekçe üzerine diyor ki işte yağmuru yağdıran benim, dualarınıza icabet eden benim. O mu, onlar mı dua, ilah olmaya daha layıktır yoksa ben mi?
İnsanların e, bilinçsiz bir şekilde tercihte bulunarak Allah'a kulluklarını yöneltmelerini istemiyor. Bilakis bilerek, isteyerek e, onun e, hak ettiğini, yani hakkıyla takdir ederek Allah'a yönelmeleri gerektiğini ciddi bir şekilde ifade ediyor. Dolayısıyla bu bağlamda kulluğun nesnesinin sınırlanması, e, kulların da bir anlamda özgürleşmesi, bilinçlerinin e, parçalanmasının engellenmesi, kendilerini bilinçlerinin parçalanmasının engellenmesi yoluyla da e, kendi benlikleriyle daha uzlaşımcı bir şekilde yaşamalarını ya da daha bütüncül bir benlik ortaya koymalarına imkan sağlayan bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Peki anlam genişlemesi hangi bağlamda gerçekleşmiş? Buna değinilebilir belki. E, kullukla ilgili olarak, yani A B D köküyle ilgili olarak türevlere baktığımızda kulluk kelimesinin e, anlam genişlemesinin e, görüldüğü en önemli unsur ibadet konusu. İbadet konusunun alanı gerçekten abdın, yani kulluğun nesnesi e, daraltılırken kulluğun tarzları genişletiliyor. Yani ibadetin alanı genişletiyor. Biz kulluğumuzu nasıl gerçekleştirebiliriz o zaman? Kur'an-ı Kerim'e bak, Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman kulluğun alanı, ibadet alanı çok geniş bir alan. Yani insanın yaşam alanı, varlığını gerçekleştirebileceği bütün eylemleri aslında e, bu bağlamda değerlendiriliyor. İbadet sadece ibadet-i mersume dediğimiz şekli belli ibadetler üzerinden tanımlanmıyor. Bunlar ibadetin bir parçası olarak kabul ediliyor. Ancak ibadet aslında insanın e, mümin, inanır bir kul olarak, yani iradeli, tercihine bağlı olarak Allah'a kul olmayı tercih eden, onun iradesine boyun eğen, Allah'ı kabul eden, onunla ahlaki bir ilişki kurmak isteyen bireyin diğer varlıklarla kurduğu ahlaki ilişkiyi ifade ediyor aslında. Dolayısıyla bu sadece insanın Allah'a yönelttiği bir ilişki tarzı değil, Allah dışında var olan her şeye yönelttiği ilişki tarzını ifade ediyor. Yani benim hem kendimle kurduğum ilişkiyi, hem diğer insanlarla kurduğum ilişkiyi, hem diğer canlılarla, hayvanlarla, bitkilerle kurduğum ilişkiyi, hem de diğer e, alemdeki bütün varlık alanımla kurduğum ilişkiyi. Bu aslında hayatın bütüncül olarak ele alınmasını ve bütün varlık alanlarına e, saygı duymayı, onlarla birlikte yaşamayı başarabilmeyi, en az kendi yaşam alanım kadar onların yaşam alanını da korumayı gerektiren bir bilinci beraberinde getiriyor. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman e, kulluk ifadesi, abd kelimesi, yani abid, e, ibadet eden, kulluk eden, Allah'ı tanıyan insanın belli niteliklerinden bahsediliyor. Bu niteliklerin hepsi neredeyse olumlu. İşte ihlaslı, salih amel işleyen, mümin olan, karşı tarafa güven veren, güven tesis eden vesaire gibi birçok olumlu nitelikle kullanılıyor. Tek bir yerde olumsuz bir ifade var. Bu da nefislerine zulmetme anlamında kullanılan bir ifade. Zümer suresinin elli üçüncü ayetinde tek sadece bu ayette kulluk olumsuz bir kelimeyle anılarak kullanılıyor. O da nefislerine zulmedenler anlamında. Peki insan nefsine nasıl zulmeder? Ayetin bütünüyle bakıldığında e, tevhidden uzaklaşma nefse zulmetme olarak ifade ediliyor. Dolayısıyla yani Allah'ın dışında başka varlıkları Tanrı olarak kabul etmek, kulluğu ona yöneltmek aslında bilincin parçalanması ve kişinin de nefsine zulmetmesi olarak tanımlanıyor. Tek bu ayette kulluğun olumsuz bir ifadeyle kullanıldığını görüyoruz. E, kulluk bağlamında özellikle değinilmesi gereken önemli ayetlerden birisi de Hac suresinin on birinci ayeti. Hac suresinin on birinci ayetinin sonunda e, ala harfin ifadesi geçiyor. Ala harfin ifadesi çok hayati bir ifade. E, ve minen nasi men ya'budullahi ala harfin şeklinde geçiyor ayet. Oradaki ala harfin şek halini, şüphe halini, kararsızlığı ve gönülsüzlüğü ifade ediyor. Bu ne demek? Ayetin devamına baktığımız zaman Allah'la pazarlık halinde insanlar. Ayetin devamında diyor ki yani başlarına bir iyilik geldiğinde sorun yok ama başlarına bir kötülük geldiğinde yani bu ala harfin gönülsüz, inansam mı inanmasam mı arada kalmışlığı ifade ediyor. Dolayısıyla bu aslında Kur'an-ı Kerim'de kulluk bağlamında eleştirilen, yerilen bir e, durumu ifade ediyor. Çünkü kulluk şekle, şüpheyle, kararsızlık ve gönülsüz hali, gönülsüzlük haliyle yapılacak bir eylem değil. Bilakis bilinçli, iradeli ve gönüllü, samimi bir şekilde yapılması gereken bir şey. Dolayısıyla kullukla ilgili söyleyebileceğimiz en önemli şey bir, bir varlığın, yani özellikle de iradeli bir varlık olması dolayısıyla insan için söyleyebileceğimiz en önemli şey bir varlığın kulluğunu gerçekleştirebilmesi için kendi varlığının bilincinde olması ve dolayısıyla kendini var eden varlığı bilmesi. İkincisi tercihte bulunabiliyor olması. Üçüncüsü de bu tercihine bağlı olarak eylem gerçekleştirmesi. Bu üçü arasında kendine, bu üçüyle, bu üç unsurla ancak kendisini var edebilir. Ve dolayısıyla kulluk aslında insanın söz ve eylem bütünlüğünü ifade eden, iş tutarlılığını, samimiyetini ifade eden yaşamın bütünü olarak tanımlanabilir.